Güzel.
Bir büyük savaşın tam ortasındayız. Nereler ateş altında? Kemal Olçar.
Şimdi Yemen ateş altında. Husilerle Amerika Birleşik Devletleri şu anda Amerika ile tek savaşan, doğrudan savaşan Husiler gibi gözüküyor. Diğer taraftan biliyorsunuz Hamas Gazze'de İsrail ordusuna karşı büyük bir savaş veriyor. O da Amerikan destekli olduğu için orada da Amerikalılar var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem Suriye'de hem İran kuzeyinde yapmış olduğu operasyonlarla aslında P K K, P Y D, Y P G ile mücadele ediyor ama bir taraftan da Amerika ile mücadele etmesi söz konusu. İran biliyorsunuz Erbil üzerinde bir ve Halep üzerinde bir operasyon icra etti dün gece. Ha, demek ki orada da, ama şunu söyleyelim, sanki Amerika Birleşik Devletleri ile İran savaşıyormuş gibi yapıyor. Onu da koyalım ortaya.
O hep soru işareti aklımızda.
Dolayısıyla evet, Hizbullah bir taraftan İran destekli Hizbullah, Güney Lübnan'da yine İsrail'le dolaylı ya da doğrudan Amerika ile savaşıyor şu anda. Ha, demek ki o bölgede e,
Yukarı gidelim. Rusya kimle savaşıyor?
Ukrayna savaşı da aslında Rusya'nın Amerikan savaşı, Amerika savaşı. Yani demek ki Amerika hem Doğu Avrupa'da hem Orta Doğu'da savaşan en önemli aktörlerden bir tanesi. Karşı tarafta kim var? İşte kuzeyde Rusya var. Bir taraftan Türkiye var, İran var diyelim parantez içerisinde. Diğer taraftan Lübnan var, Filistin var, Yemen var.
Filistin var, Yemen var.
Yani herkes burada Amerika Birleşik Devletleri'nin kurduğu bir oyunun aslında bir miktar parçası haline gelmiş durumda. Türkiye işte bütün bu oyunları bozmak için mücadele ediyor. Birazdan söyleriz zaten. Yapılan bu Kuzey Irak'taki, İran kuzeyindeki ve Suriye'nin kuzeyindeki harekatlar terörle mücadele kapsamında gibi gözüküyor ama bakın orada başka bir şey daha karşımıza çıkıyor. Ee, orada Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki özellikle İsrail üzerinde kurmuş olduğu politikaları değiştirmek. Yani tek gerçek İsrail değil orada. İkincisi, o bölgede mazlum halklar var.
Oraya, oraya geleceğiz.
Yani savaşan ülkeler bunlar, vekiller bunlar ama arka planda dolaylı doğrudan Amerika.
Evet. Şimdi e, biz savaşı sınırlarımızın dışında vererek e, aynı zamanda bir başarı da elde etmiş e, sayılmıyor muyuz?
Batı. Elbette. İsterseniz anlatalım şöyle.
O, ona da yani geleceğim. E, o tam o kısma geleceğim. Bir Gaffar Yakınca'ya bir şey soracağım. Gaffar Yakınca <laughs> yani e, hocam doldurdu, altını çizdi. Ya bir savaşın tam ortasındayız.
Evet.
Ve savaştığımızda Amerika.
Şimdi bir defa bu temel gerçeği kabul edelim, sonra üstüne tuğlaları koyalım.
Evet. O yüzden dedim zaten.
Yani temeli kabul edelim. Bence bu temeli atmak önemli. Şundan dolayı önemli. Şimdi bakın burada çeşitli aktörler var bizim bulunduğumuz bölgede. Her aktörün de kendi ajandası var. Şam'da bir hükümet var, ajandası var. Bağdat'ta hükümet var, ajandası var. Kuzey Irak'ta iki tane ayrı hükümet var, ajandası var. Efendim Suriye'nin içinde farklı gruplar var, onların ajandaları var.
Arap ülkelerinin, Körfez ülkelerinin, Suudi Arabistan'ın, Lübnan'ın, İsrail'in hepsinin ajandası var. İran'ın ajandası var. Ermenistan'ın ajandası var. Hepsinin ajandası var. Bunlar ayrı. Bunların önemli bir bölümünü de Türkiye'nin çıkarlarının kesiştiği noktalar var. Yani bizim işimize gelen İran'ın işine gelmiyor. Ya da efendim e, Irak, Bağdat hükümetinin işine gelen Türkiye'nin işine gelmiyor. Yani dönem dönem o her örtüşemediğimiz noktalar var. Çakıştığımız şeyler var. Ama bunların hiçbiri temel gerçeği gölgede bırakmamalı. O temel gerçek şu: burada savaşa çıkaran ana aktör Amerika'dır ve Türkiye'ye yönelik namluların sahibi de Amerika'dır.
Nedir o?
Yani öncelikle bunu bir kabul edelim peşine. Efendim diyelim ki mesela İran bir iş yapıyor burada. İran şunu yapıyor, fırsatı değerlendiriyor. Yani Amerika bir hamle yapıyor, vuruyor, bizi zayıf düşürüyor diyelim. Ya da bir, bir zafiyet oluşturuyor. O fırsatı değerlendiriyor. Ya da efendim Şam hükümeti fırsatı değerlendiriyor. Efendim ya da Rusya ile diyelim şey arasında, Bağdat arasında bir çelişki olsun. O çelişki fırsattan istifade çıkıyor. Buradaki asıl problem buradaki Amerikan varlığı. Onun için temel çok doğru atıldı. Bunun üzerine yürümek zorundayız. Böyle gitmek zorundayız.
Evet. Şimdi o ara